Böyle beklemekten
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar, gelemedim, dur.
Bugün sizlerle birlikte yanımda arkadaşım var. Yeah.
Burası mı?
Bugün sizlerle birlikte puan takımımıza yok. Kulübümüze puan kasacağız ve pet takası yapacağız.
Evet.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Ecem sen nereye kaydın? Ha tamam.
Crazy Run'a.
Dur ben de bir paten giyeyim ayağıma.
Bence de.
Yoksa Crazy Run hiçbir şey yaramıyor ayağında paten olmayınca.
Evet, çok <laughs> yavaş gidiyor.
Çok sıkıcı oluyor. Bir de Crazy Run'da hız gerekiyor.
Evet. Arkadaşlar siz de patenle yarışın, kulübünüze puan kasın.
Bu arada bir şey diyeceğim de belki alanların pateni yoktur. O sırada paten olmayan garibanlar. Dın dırı dın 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 dın.
<laughs> Arkadaşlar bu Crazy Run oynadıktan sonra size kulübün ismini göstereceğim. Katılırsınız.
Zaten Aslan Yavruları kulübümüzün ismi.
Evet.
Aslan Yavruları'nın Çince ismi ne? Ben çizgi filmde görmüştüm. Persona mıydı neydi? Ama zaten Persona yazacaktım ama takımın ismi zaten yani takım varmış zaten Persona diye.
Aynen.
Neyse arkadaşlar. Şu an takımımız için kaç puan kasabiliriz? Ben diğer hesaplardan da kasarım. Sonra arkadaşlık isteği atarım. Yine kasarız.
Aynen evet.
Bu arada fark ettin mi? 375 puan var takımda sen gelince.
<laughs> Evet. <laughs> Benim 280 puanım var ya.
Oy çok iyi kız.
<laughs>
Ben de en azından böyle bir 20 puanım var benim de. Yani çok oynamıyorum ben.
Aynen, ben çok oynuyorum.
Annem izin vermedikçe oynamıyorum. Ama o bu kulüp şey geldiği için artık her, böyle zaman buldukça annem izin verdikçe ikide bir PKX'e gelip direkt kulüpte puan kasmaya kaçıyorum.
Aynen, ben de öyle yapıyorum. Arkadaşlar yoksa siz bütün gün tablet mi izliyorsunuz, telefon mu izliyorsunuz? Aa. Arkadaşlar kulübün ismi, bekleyin açılırsa. Şöyle gördüğünüz gibi aslan yavruları ve profilini de görüyorsunuz, çiçek. Mavi. Ve gördüğünüz gibi birinci.
Takımın şeyi de benim.
Gördüğünüz gibi birinci. 385 puanla. Altın ayakkabı. 500 bin altın ve 50 elmas.
Nasıl alacağız biz onları?
10 gün sonra verecek.
Güncelleme bittikten sonra mı?
Aynen.
Aa kız geldi. Duduru.
Duru mu?
Allah bismillah bu kim lan?
Ay Duru. <laughs>
Kaç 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 petini çaldığımız kız. Aman neyse özür dilerim, özür dilerim. Yok yanlış.
Beautiful Aycan'ı çaldım bu. Şaka şaka lan.
Tamam.
Evet, çalmamıştık. O galiba kimdi? Dur bir dakika.
Duru Duru, bizim sınıftaki Duru.
James.
<laughs> Sınıfımızdaki Duru. Bizim ismimiz aynı değil ya. Bizim birimizinki Moon Knight, birimizinki Asena. He.
Asena ne demek biliyor musun?
Ne?
Dişi kurt. Korkusuz dişi kurt.
<laughs> Arkadaşlar, bu hayvanlara... Aa, hayvanlarım kayboldu. Ve bekle, geliyorum.
Ecem, ne oluyor sana? Ne oluyor?
Arkadaşlar, bekleyin.
Şu kızla beni yalnız bırakma. Benim petlerimi sömürüyor az sonra.